Tekkeköy Belediyesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başlaması nedeniyle bin beş yüz öğrenciye kırtasiye desteği veriyor. Tekkeköy Belediyesi yeni öğretim yılının başlamasıyla öğrenciler için seferber oldu. Yürütülen eğitim destek çalışmaları kapsamında ihtiyaç sahibi ailelerde eğitim hayatlarına devam eden öğrenciler belirlendi. Bu kapsamda bin beş yüz öğrenciye kırtasiye desteği verilmeye başlandı. Verilen destekle öğrencilerin ayakkabısından üniformasına, kalemine, defterinden çantasına kadar her türlü ihtiyacı sağlanıyor. Bu desteklere her yıl tekrar ettiklerini belirten Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, eğitime desteğimizi geleceğe bir yatırım olarak görüyor, ülkemizin yarınlarının çocuklarımızın bugününde olduğunu düşünüyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda hem okullarımıza hem de orada eğitim alacak öğrencilerimize katkı sağlamak adına çalışıyoruz. İlçemizin her bir ferdini ailemizin bir bireyi olarak gören anlayışla bu yılda kırtasiye desteklerimizi başlattık. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı başlangıcı öncesi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile yapmış olduğumuz sosyal yapı değerlendirme anketleri neticesinde belirlenen yaklaşık bin beş yüz öğrencimizin okul için gerekli tüm kırtasiye malzemeleri ile tüm okul kıyafetlerini, formalarını, ayakkabılarını kendilerine ulaştırarak eğitimin her aşamasında yanlarında olduğumuzu bir kez daha gösterdik. Her şey aydınlık yarınlarımız için, dedi.